Emin misin sen? Yapabilecek mi o çocuk? Fazla çelimsiz o.
Herkesin bir kırılma noktası vardır müdür. Bir insanın neler yapabildiğini görmek istiyorsan canını acıtacaksın. Yine mi olmadı? O zaman en sevdiğinin canını acıt.
Anladık tamam da o çocuk karıncayı bile incitemez ya.
Öyle mi? Bak, bunları o yaptı ama. Bunu yapan bunu da yapacak, güven bana. Siz uzayın hadi. Çabuk gelir birazdan. Ben arayacağım sizi.
Yalnız bir şey konuşmuştuk.
Mustafa. Kaldık mı baş başa?
Abi o gelen adam öldürecek mi beni gerçekten? Abi ben ne yaptım sana abi? Niye kurban ediyorsun beni abi?
Öncekilere say oğlum. Kaç kadına tecavüz ettin lan?
Abi ben cezamı çektim abi, tövbe ettim abi. Abi hiç mi acıman yok senin?
Yok lan. Acıma macıma yok bende. Merhamet de yok. Sadece öfke var. Nefret var. Anladın? Dua et o gelen öldürsün seni. Eğer ötersen, o da yapmazsa ben daha beterini yapacağım çünkü.
Abi Allah'ını seversen abi, abi.
Bilmiyorum Sarı nereye gidiyor. Gizli gizli gittiğine göre. Yok bilmiyorum. Kaybettim zaten. Öndeki taksi nerede birader? Takip et dedim.
Dedektif miyim ben abi? Nereden bileyim? Bastı gitti işte.
Sarı atla bir taksi Eminönü'ne gel. 2 dakikada gelirsin. Bulunca yerini söyleyeceğim. Hadi.
Nerede?
Önce söyle bir bana ne yapacaksın ona?
Adam nerede?
Bak ben senin için buradayım. Önce bir doğruyu bulalım. İster misin arayayım mı Ecevit'le Bilal'i?
Adam nerede?
Benim adım İbo. Göstermem ama 30 yaşındayım. Babam ben çocukken öldü. Bir annem var, onunla yaşarım. Benim adım İbo. Kimseye bir kötülük etmedim hayatımda. Yalan söylemedim, haram para yemedim. Baklava çaldım bir tek. Bunu da fazla fazla ödedim. Benim adım İbo. Allah'a inanırım. Daha bir kadına dokunmadım hiç. 7 yaşından beri oruç tutarım. Bayramları çok severim. Bir de çocukları. Benim adım İbo. Köfte satarım. Okulu bitirmedim, liseden terk. En çok ona yanarım. Bir de Gülten'e yüz görümlüğü alamadım. Ona çok üzülüyorum. İbo benim adım. Bence iyi bir insanım. Yani sanıyorum ki iyi bir insanım. Başıma kötü şeyler de geldi ama niye diye sormadım. Çünkü Allah'tan korkarım. Ama şimdi biri benden bir şey aldı. Yerine koyamıyorum. Sen misin o? Allah aşkına sen mi yaptın?
Ercan abi.
Beşler bilardo. Adamın orada. Girerken görmüşler.
Nerede abi bu beşler bilardo?
Eminönü'nde.
Allah razı olsun Ercan abi. Bu iyiliğin karşılıksız kalmayacak. Şerif, Beşler Bilardo, Eminönü oraya git. İbo orada, Beşler Bilardo.
Emin misin?
Adam orada çünkü Mustafa, haklıydın Şerif. İbo'da bir şey var, çabuk acele et. Bas abi, bas, bas, bas.
İbo! İbo sakın.
Gelme.
İbo yapma, bekle.
Durduramıyorum Şerif, anlamıyorsunuz siz beni.
Biliyorum kardeşim, anlıyorum. Ama sen adam öldürmezsin İbo. Biz adam öldürmeyiz.
Onlar beni öldürdüler.
Öldüremediler. Öldüremeyecekler. Biz yine atlatacağız. Birlikte atlatacağız. Ben yanındayım. İbo dur! Bilmiyoruz bile daha kesin yaptığını.
İbo doğru söylüyor.
Gidin bakmayın yeter, gidin artık.
İbo gözüme bak.
Gelme.
Senin tarafındayım ben. Vurmana yardım edeceğim. Birlikte vereceğiz cezasını.
Yalancı.
Hayır. Vuracaksın illa, anladım, tamam. Şimdi o silahı sıkacaksın. Ben silahı yok edeceğim. Sarı cesedi saklayacak.
Karışmayın siz.
Birlikteyiz bu işte. Cezası neyse çekeceğiz. Hepimiz gireceğiz hapse.
Olmaz. Sizin suçunuz yok.
Var, ben diyorum. Vuracaksın onu. Şuradan vuracaksın. Kurtulamazsın. Tam buradan. Gösteriyorum işte. Bak. Bak İbo. İbo buraya bak.
Hayır. Tamam tuttum. Tamam, tamam. Tamam İbo tuttum. Tamam.
Şartlı salından vurur. Gideyim mi savcıya? Ha? Peşimizde değil mi? Aldırayım mı seni geri içeri?
Yardım edeyim istedim.
Iskayı çağırıp eline silah vermek mi yardım?
Ya bana kızgın da Ecevit, anlamıyor musun? Nasıl atladı üstüme görmedin mi? Diyorum affedin diye suçlu gene benim lan, yeter.
Yavaş, yavaş duyacak, yavaş.
Duyarsa duysun. Git sor. Orada yüzü sor işte. Ecevit'i arayayım dedim, hayır dedi. Birden atladı belimden aldı silahı çekti. Hadi yüzü orada, git sor.